Anneler Derneği Balıkesir Şubesi'nin Halk Eğitim Merkezi ile birlikte düzenlediği aşçı yardımcılığı kursunun sertifika töreni Anneler Derneği binasında yapıldı. Törende konuşan Dernek Şube Başkanı Zekiye Sefer Bey, annelere ve öğrencilere desteklerinin yanında meslek sahibi olmaları için de büyük gayret gösterdiklerini söyledi.
Bu tür kurslar dernekler içinde, ülkemiz, vatanımız, memleketimiz içinde ben faydalı olduğuna inanıyorum. Çünkü bunlar hepsi birer eğitim kursları. Gazetelerden de okuduğumuz kadarıyla bu eğitim kurslarımızda Balıkesir önde gidiyor. Bu bizleri çok mutlu ediyor.
Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mustafa Canseven ise dernekle birlikte aşçı yardımcılığı ve aile eğitimi ve çocuk bakımı kursları düzenlediklerini belirterek Balıkesir'de istihdamı arttırmak için herkese eğitim anlayışıyla çalıştıklarını söyledi.
Uzmanlara göre önümüzdeki yıllarda teknoloji ikiye katlanacak. Bir insanın ortalama 45 yıllık meslek hayatında 7 defa meslek, 20 defa iş ve uğraş değiştireceği düşünüldüğünde bu değişime ayak uydurmanın yolu hayat boyu eğitimden geçmektedir. Halk eğitim olarak biz de her zaman, her yerde, her bireye eğitim sloganıyla hareket ediyoruz.
Kursiyerler sertifikalarını Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürü İlhan Aslan, Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mustafa Canseven, Anneler Derneği Şube Başkanı Zekiye Sefer Bey, Esnaf Odaları Birliği Başkanı Mesut Aşanel ve İl Müftü Yardımcısı Seda Nur Sezen'den aldı.
Masalara baktığımız zaman masalarda gördüklerimiz son derece güzel şeyler. Özellikle beyler bunlardan çok memnun olacaklar. Çünkü erkeğe işte giden yolun mideden geçtiğine inanılır. Biz de öyle inanıyoruz. Sizleri bir kez daha kutluyorum. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Sertifika alan kursiyerler ve öğretmenleri KRT Haber'e şunları söyledi.
Kurs boyunca gerçekten çok ihtiyacımız olduğunu, gıda kadar ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz bilgiler aldık.
Kurs boyunca bir ekip çalışması, dostluk, arkadaşlık, bilmediğimiz her şeyi birlikte beraber yaparaktan 880 saati tamamlayıp ve kursun sonuna geldik. Hepsine başarılar diliyorum. Gelecek yaşamında hepsine ayrı ayrı başarılar diliyor. Teşekkür ediyorum.